Hadi bakalım geçmiş olsun Sadi Bey. Hey hey dur. Dur şimdi. Dur şimdi. Sen kimin odası odası oluyor musun? Allah. Yapacak bir şey yok. Git. Git. Görüyor musun bak ya odanın başına gelenleri Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Hmm. Hmm. Hadi bakayım. Heh. Azıcık da koku. Azıcık da koku. Aman yarabbim. Allah'ım Allah kahretsin. Heh. Şimdi görürsün sen. Oldu. Sen görürsün Sadi. Şimdi görürsün sen. Geçmiş olsun. Ortada kanıt bırakmak yok. Ha?